Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifi vereceğim. Damla çikolatalı dondurma kurabiye. Mutlaka denemenizi öneririm. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle kabımızın içine oda sıcaklığında erimiş iki yüz gram tereyağımızı, bir adet yumurtamızı, bir çay bardağı sıvı yağını, bir su bardağı pudra şekerini, bir su bardağı mısır nişastası. Mısır nişastası yerine buğday nişastası da kullanılabilir. Ekliyoruz. Daha sonra bütün malzemeleri mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Şimdi yaklaşık üç buçuk su bardağı unu ekliyoruz. bir adet vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekleyip yoğuralım. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan çok yumuşacık bir hamur elde ettik. Bir çay bardağı damla çikolatayı ekleyip parmak ucumuzla yavaş yavaş yoğuruyoruz. Hamurdan dondurma kaşığıyla parçaları alıp elimizle şekil verelim. Tepsiye dizmiş olduğumuz kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşürüz.